Geçtiğimiz günlerde bir sosyal medya platformunda Gölyaka Belediyesi hayvan barınağında yaşandığı iddia edilen korkunç bir olay paylaşıldı. Kullanıcılar paylaştığı görüntü ve fotoğraflarla barınakta köpek ölümlerinin yaşandığını iddia etti. Paylaşımlarında sorarlarsa denetliyoruz dersiniz mesajıyla Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne tepki gösteren vatandaşlar, Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi'ni etiketleyerek bu vahşetin araştırılmasını istedi. Konunun ulaştığı Düzce Valiliği kısa zamanda harekete geçti. Yaptığı sosyal medya paylaşımında köpek ölümleriyle ilgili soruşturma başlatıldığını bildirdi. Valilikten yapılan açıklamada, sosyal medya platformu üzerinden dolaşıma giren Gölyaka Belediyesi hayvan barınağında meydana geldiği iddia edilen köpek ölümleri hakkında kamuoyunu bilgilendirmek gereği hasıl olmuştur. Bu iddiaların ciddiyeti karşısında valiliğimiz ivedilikle harekete geçerek konu incelemeye alınmış olup ilgililer hakkında soruşturma başlatılmıştır. Valiliğimiz koordinesinde ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından hayvanların korunması ve güvenli bir çevrede yaşam sürmeleri amacıyla ortak çalışma yürütülmektedir. Kamuoyunu doğru bilgilendirmek amacıyla soruşturmanın sonuçlarına dair bilgiler paylaşılmaya devam edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verildi.